Evet, sevgili başkanım, hayırlı uğurlu olsun. Merhaba, nasılsınız? Merhabalar, nasılsınız? Merhaba. Hayırlı olsun.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Evet, sağ olun, nezaket gösterdiniz. Fenerbahçe basketbol maçında böyle ta öbür taraftan bana hoş geldiniz e, demeye.
Evet, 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 evet.
O gün de söyledim sizi ziyarete geleceğim diye.
Sağ olun, sağ olun.
Bugüne kısmet oldu.
Zaman ayırdığınız için ben çok teşekkür ediyorum.
Evet. Estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah, keyifle. Birincisi zaten hani e, ne diyelim, farklı bir platformdaki birlikteliğimiz ve e, hoş sohbetimiz, süreçlere dair ışık tutuşunuz zaten bizim e, dünyamızda olan değerli bir büyüğümüzsünüz.
Sağ olun, çok teşekkürler.
E, ama hani İstanbul'un e, üç önemli camiasından biri olan Fenerbahçe'nin Divan Kurulu Başkanı seçilmeniz bizim için ayrı bir e, samimiyetin ayrı bir e, sayfasını açmış oldu, aralamış oldu.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Dolayısıyla e, başarılar dileriz. Tabii çok asil bir kurumda asil bir görev.
E, Çok önemli bir kurum gerçekten.
Yolunuz açık olsun. Evet. Çok asil bir görev aynı zamanda.
Kökleri Kuvayi Milliye'ye dayanan, Cumhuriyet'le özdeş olmuş,
Evet, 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 evet. Aynen öyle.
çok değerli bir sivil toplum kuruluşu.
Aynen öyle.
Yaklaşık yirmi beş otuz milyonluk bir e, camia.
Camia.
Ve burada işte Türkiye'nin ihtiyacı olan birlik ve bütünlüğü sağlayabilmek amacıyla elimizden gelen bütün gayreti kullanacağız.
Ne güzel.
Zaten sporun da dostluk, barış, sevgi, kardeşlik köprüsü olduğuna öteden beri inanmış bir kişi olarak bu misyonu heyetimizle birlikte yerine getirmeye gayret edeceğiz.
Öyle. Öyle. İnşallah. İnşallah. Yani çok büyük, e, yani ben inanıyorum, sporun çok ciddi iyileştirici gücü var. Aynı zamanda birleştirici gücü de var. Ben yani bunun e, toplum nezdinde çok faydalı alanlara kavuşabileceğini de biliyorum.
Evet.
Neticede sporun içinden de gelmiş bir insan olarak bunu söylüyorum. Bazen kendi görev alanımızda da arkadaşlara konuşurken yani sporu, sanatı ve kültürü çok cömertçe sahada e, insanlarla buluşturalım. Çünkü inanılmaz bir ihtiyaç var buna.
Var, çok var.
Hiç tahmin etmediğimiz toplumun katmanlarını bir araya getirir ve orada inanılmaz birliktelikler yaşanır.
Tabii, tabii.
Zira e, bazen mesela hani bugün Türkiye'de en büyük sorun nedir diye e, düşünsek herhalde ayrıştırma, kutuplaştırma e, duyguları çok yüksek.
Bunu tam tersine o işte belki politik alanda, siyaset alanında var olan e, bu bölünmeyi tam tersine kucaklaştıran, buluşturan e, bir mecra olarak bu alanı e, çok güçlü bir biçimde kullanabiliriz. E, İstanbul'da da bunun e, en güçlü e, temsilcileri bizim için simgeleri e, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş olur. E, tabii ki çok güzide e, tarihi kulüpleri, kurumları İstanbul'umuzun var. Ama hani bu üç e, kulübümüz e, başka bir e, durumda.
Gayet tabii.
O bağlamda biz de kurumsal her türlü işbirliğine hazır olduğumuz, e, diğer kulüplerimizde olduğu gibi hazır olduğumuzu ifade etmek isterim.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
E, insanların da buna ihtiyacı var. E, fazlasıyla zaten e, ne diyelim hani e, kutuplaşma e, pozisyonunu e, başka mecralarda e, önümüze koyan ülkemizdeki bazı gerçeklerin karşısında bu alanda bambaşka bir bütünleşmeyi sağlayabiliriz.
Sayın Başkan, ayrıca bu ekonomik kriz dönemlerinde, ekonomik sıkıntılar yoğunlaştığı zamanlar insanların neredeyse hayatta tutunabilecekleri en önemli dallardan biri destekledikleri futbol takımının başarısı oluyor. Dolayısıyla burada son derece dikkatli bir dil kullanmak gerekiyor. Ben iki bin iki bin bir krizinde de yöneticilik yaptım bu kulüpte şampiyon olduğumuz sene ve çok gerçekten özenli bir dil kullandık. Rakiplerimizin yöneticilerini, futbolcularını, taraftarlarını rencide etmemek ve dediğim gibi ayrışmayı değil de tam tersine bir arada kaynaşmayı, bütünleşmeyi sağlayabilecek söylemleri dile getirdik hep.
Kesinlikle.
Bu dönemde de yine Türkiye'nin buna ihtiyacı var ve bu ihtiyacı giderecek en önemli güçlerden biri de spor, spor platformu, dostluk ve kardeşlik platformu.
Yani beraberce çok ortak dil birliği oluşturduğumuz geçmiş deneyimlerimizde sizinle oluşturduğumuz o dil birliğinde bu anlamdaki deneyimlerinizde biz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak her türlü e, diyaloğa açık, işbirliğine açık, projelere açık.
Tabii, tabii.
Hatta belki diğer kulüplerin de divan kurulu başkanlarını bir araya getirirsiniz.
Tabii, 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 tabii.
E, beraber olursunuz. Biz e, yani böyle biraz daha e, tabiri caizse işlem ve eylemin önünde duran kulüp yöneticisi, baş çok saygıdeğer kulüp başkanlarımız var, o ayrı. Ama divan kurulu biraz daha olaya tepeden bakan, daha başka bir kurumsallık e, perspektifinden bakan bir heyet olduğu için belki öyle bir bir araya gelişle e, bambaşka bir perspektifle e, bizimle işbirliğinde çok enteresan bir, bir danışma kurulu gibi oluşturabiliriz İstanbul'da böyle bir heyet.
Tabii, tabii. Olabilir, olabilir. Ben e, Galatasaray'ın ve Beşiktaş'ın değerli divan kurulu başkanları e, çok nazik tebrikler gönderdiler. Onların hepsine e, teşekkür ettim. Bu vesileyle bir kez daha teşekkür ediyorum. Dediğiniz gibi bizler artık e, belli bir yaşam birikimine sahip, e, bazı farklı değerlendirmeleri sağlıklı biçimde yapabilecek, e, neredeyse camialarımızın e, senatosu gibi düşünülebilecek akil insanlar topluluğuyuz.
Aynen öyle.
Üzerimize çok büyük sorumluluk düşüyor. Bu sorumluluğu da müdrikiz ve gereğini de sonuna kadar yapacağız.
İnşallah öyle de olur. Biz de o işbirliğinde masaya e, gelmeyi İstanbul halkı adına seve seve e, her türlü katkı sunmayı e, ortaya koyarız.
Sağ ol, sağ ol.
<laughs> otuz dört değil altmış bir diyorsun. Ben otuz dört alıyordum ama hep genelde.
Evet efendim. Çekiyoruz efendim.
<laughs> Peki.
Başka ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ ol. Didem Hanım siz de.
Ee, üç ciltlik bir yayın yapmıştık. Yani bunun bir tanesi e, İstanbul Spor Kulüpleri tarihi. Burada ilk dönem kulüpleri var. E, bir diğeri İstanbul Spor Kulüpleri tarihi. Burada üç büyükler var. E, bir diğeri de e, semt kulüpleri var. Yani aslında sizin Vefa'dan diğer birçok kulüplere kadar çok önemli bir araştırma.
Evet. Çok güzel. Çok güzel.
Ee, ben beraber çalıştığım Özkan Sümer adına da bir hayatını anlatan e, bir e, belki tanırsınız çok.
Ben de rahmetlinin belgeselini yapmıştım. Trabzon'a gelerek.
Evet, evet, çok güzel bir röportajınız var hatta.
Çok değerli bir insandı.
<laughs> Çok böyle, böyle ben çok izledim onu.
Evet. E, hatırlıyorsunuz değil mi? Evet.
Çok izledim. Benim de iki yıl e, kulüp başkanlığımı yaptı, yöneticiliği yaptım.
Çok değerli bir insandı. Allah rahmet eylesin.
Ee, yine esir şehirde, e, yani İstanbul'un işgal altında olduğu dönemdeki kulüplerin faaliyetleri. Ve burada işte başta Fenerbahçe'nin o diğer özellikle işgal kuvvetleriyle yaptığı maçlar.
Çok güzel. Errington Kupası falan.
E, tabii tabii çok çok e, özel bir kitap oldu bu.
Çok teşekkür ederim.
Yine o bir de son geçen hafta çıkarttığımız köy enstitüleriyle ilgili bir kitabımız vardı.
Çok güzel. Çok güzel.
Onu size Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Mikrofon kapalıymış. Kapalı. Benimki de kapalı.
Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederiz.